ABD'li ilaç şirketi Moderna Inc. CEO'su Stephane Bancel, ABD'de birkaç milyon doz koronavirüs aşısının üretildiğini duyurdu. Moderna, geliştirdiği aşının %95,4 etkili olduğunu ortaya koyduğunu açıklamıştı. İlk olarak Aralık 2019'da Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde ortaya çıkan ve kısa sürede tüm dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs
Covid-19
salgını nedeniyle dünya genelinde 1.334.000'den fazla insan yaşamını yitirdi. 55 bini aşkın insan ölümcül salgına yakalandı. Koronavirüse karşı aşı geliştirme çalışmaları devam ederken, müjdeli haber ABD'li ilaç şirketi Moderna'dan geldi. Öte yandan, Amerikan ilaç şirketi Pfizer ile Türk bilim insanı Profesör
Doktor
Uğur Şahin'in kurucu ortağı olduğu Alman biyoteknoloji firması BioNTech'in Covid-19'a karşı geliştirmekte olduğu potansiyel aşının virüse karşı %90'dan fazla etkili olduğu bildirilmişti. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.